Çocukluğumu, gençliğimi harcayarak geldim ben bu yaşıma. Ben Allah'tan başka kimseye minnet etmedim. Yediysem cebimden, harcadıysam ömrümden gitti. Pul kadar değer olmayan insanlara altınmış gibi değer verirsen miras gibi harcarlar seni. Ben insanlar için elimden geleni yaptım. Onlar bu yetmez, elini de vereceksin dediler. Ekmeğimi verdim, dostu doyuramadım. Yüreğimi verdim, yari doyuramadım. Bütün aç gözler payıma düşmüş. İnsanların yüzünü tanıyamadım. Herkesin derdine silgi oldum da kendi derdime yazacak kalem bulamadım. Dayı, dayı.